Didi de Vries Park and Art still on the number four, Kuznetsova. Sukhopalova, so Czech Republic and the Ukraine, one and two.
Müthiş bir mücadele var. Finale kalabilmek için. İşte sporcular yeniden önümüzde.
Three. Anastasia. Kuznetsova. There is a lot going on here in the semi-final. Didi de Vries is taking over the lead. Oh my days. Didi de Vries from the Netherlands.
Evet, işte sporcumuz. Büyük bir destek Maria için. Kapanova şu anda ikinci. Haydi büyük bir destek. İlk ikili olursa finale kalacak. Haydi Sakarya.
Getting ready for the German rider, getting ready for Marion Fromberger, getting ready for Didi de Vries from the Netherlands.
İlk yarı final. Almanya'dan Marion Fromberger, Hollanda'dan
Will be presented by winner. We present the national anthem of Germany.
Almanya Milli Marşı.
Sakarya Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir organizasyon gerçekleştirdi. U C I Bisiklet Şampiyonası Dünya Kupası burada oldu. Tabii Sakarya spor şehri olma yolunda hızla ilerliyor. Bugün biz de Sakarya'daydık. Sakarya'mızın ilçelerine, merkezine kapalı yüzme havuzları, spor salonları, futbol sahaları başta olmak üzere tesislerin temel atma törenlerini yaptık. En kısa zamanda da açılışlarını yaparız. Yine Sakarya'ya çok önemli, çok kaliteli, üst standartlarda kano ve kürek pisti parkuru projesini başlatıyoruz. Mollaköy'de Türkiye'nin en modern kano ve kürek tesisleri Sakarya'da olacak. Sakaryalı çocuklar için, Sakaryalı gençler için olacak.
Sayın Cumhurbaşkanımızın spor içinden gelmesi, sporu desteklemesi, Türkiye spor tesisleri yönünden bir devrim yaşıyor. En modern stadyumlar, kapalı spor, spor salonları, yüzme havuzları inşa ediliyor Türkiye'nin dört bir yanında. Sakarya'ya da bu yatırımları yapıyoruz, yapmaya devam ediyoruz. Her şey milletimiz için, her şey çocuklarımız için. Özellikle de bisiklet sporu ülkemizde hızla gelişiyor. Bu tesisler gerçekten çok kıymetli. Sakarya Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz. Herkesi spor yapmaya davet ediyoruz. Çocuklarınızı yüzme havuzlarına getirin. Spor tesislerine getirin. Onları kötü alışkanlıklardan uzak tutalım. Ülkemiz için hep beraber çalışalım. Şampiyon sporcu butona basacak. elli dört tane bisiklet çekilişi gerçekleşmiş olacak. Evet, üç, iki, bir. Bisiklet. Çekilişten bisiklet kazanan çocuklarımıza, gençlerimize herkesi bisiklet sürmeye davet ediyoruz.